Uzatacağım elimi. Öbürü. Öyle iyi mi?
Hı hı.
Konuş.
İyi.
İyi. Çok çok. Değil mi? Aç ağzını. Aç. Aç ağzını. Hiç mi rahatlamadın? Hı? Hı. Yumuş yumuş. Kınalı. Niye beni dövüyor? Çocuğum 6 aylıktan beri bir SMA hastalığına yakalandı. 2013'te cihaza bağlandık. 2013'ten beri böyle yaşıyoruz. Eşim de varken hiç sıkıntı yaşamıyoruz, iyiydik ama eşim 4 sene önce vefat etti. Ve şu an çok zor durumdayız. Sadece engelli maaşımız var. O da bize yetmiyor. Elektriğimiz, su faturalarımız, ev kirası, medikal derken elimde bir şey kalmıyor. Yetişemiyorum. İşte 3 aylık birikmiş kira borcum var. Ev sahibi evden çıkarıyor. Faturalarımı yatıramadım, ev kiramı yatıramadım. O kadar zor durumdayım ki hiçbir şeye yetişemiyorum. İşte büyüklerimizin bir el uzatmasını istiyoruz. Yardım istiyoruz. 7/24 ben Hasan Mehmet'in başındayım. Hiç ayrılamıyorum. Bir işe gidemiyorum. Sadece bakım paramız var. O da çaresizlik. Çaresizlik içindeyiz. Yardım istiyoruz. Çocuğun tedavisi olacak ama biz İzmir'e gidemiyoruz. Maddi durumumuz olmadığı için gidemiyoruz.
Öğretmenler eve geliyor. Benim laptopum olmadığı için ders işleyemiyorum. Geri kalıyorum. Herkes şimdi 4. sınıfa geçti. Ben 3'te çakılıp kaldım 3. sınıfta. Ben 12 seneden beri yataktayım. Annem bana hep baktı. Annem benim meleğim. Onu seviyorum. Ben iyileşmek istiyorum. Bana yardım edin. Anneme yardım edin.
Okula başlayacağız mı?
Hı.
Hı?
Hı hı.